Ben Eli Ross, son dakika haberiyle karşınızdayım. Son günlerde yaşanan olayların ardından Güney bölgesindeki fakir halk kölelikten ve kullanılmaktan bıktığı için insanlar çeteleşmeye ve çeteleşmek istemeyenler de halihazırda bulunan çete gruplarına girerek ayaklanmaya başladı. İlk başta polis durumu kontrol altında tutabilse de ayaklanma çok fazla arttığı için polis koridorları buna karşı koyamadı ve ayaklanma bütün şehre yayıldı. Uzun süredir hükümetten ve şirketlerden şikayetçi olan orta kesim halk bu ayaklanmayı fırsat bilerek kendilerini sokağa atıp destek verdiler. Devletin ve polisin dayanacak gücü kalmadı, bütün dükkanlar yağmalandı, şehir resmen kıyamet senaryosunu yaşıyor. Halk olayla ilgili mister Gray'den açıklama